Batı'dan canlı yayın yapıyoruz. Bugün pazar. Bugün ben ofisteyim. Ee, çalışmalarımı, sabah çalışmalarımı bitirdim. Şimdi hem e, ofiste ofisin açık kalması maksadıyla e, hem de e, pazar günü bu şekilde değerlendirmek maksadıyla ofise geldim. Ofiste çalışıyoruz. E, çalışırken de bir yandan kısa bir, dün ilk kez Instagram'da bir canlı yayın yapmıştım. İki e, defa. Bioenerji ve çakralar üzerine bir canlı yayındı. E, bu bioenerji ve çakralar üzerine canlı yayın e, çok güzel oldu. Çok keyif aldık. Dün öğlen ve akşam olmak üzere. E, şimdi e, önce dilerseniz önce e, şöyle yapayım. Ben bu canlı yayını e, duyurabilirim. Gerçi duyurmama da çok gerek yok. Sonradan da izleyebilirsiniz. Önemli değil. Duyurmadan e, şey yapmış olalım. E, hoş bulduk. E, siz de hoş geldiniz e, Pınar Hanım. Şimdi e, bu e, evet, biyoenerjiden e, bugün konumuz. Bioenerji ve çakralar. Uzun süredir bir epeyce bir zamandır da YouTube'da bir canlı yayın yapmıyorduk. Belki bir sene olmuş da olabilir. Tam bilmiyorum, ya da altı ay, yedi ay e, olmuş da olabilir. Şimdi e, biyoenerji e, konusunu hız, e, hızlıca bir işleyelim. Biyoenerji nedir? Vücudumuzda, e, ruhumuzda e, nasıl etkileri olur? Onları işleyelim. Tabii bu arada bulunduğum yer benim ofis, e, Coldwell Banker. Yeni Girne'de, Karşıyaka Yeni Girne'de Batı sıfır altı kırk. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Dün Instagram'daki yayını ben e, şey olarak yapamadım. E, e, siz söyleyin onu. E, YouTube YouTube'a çevirip yapamadım. E, onun nasıl olacağını anlayamadım. E, o yüzden bir daha çekelim dedik. Hem bu vaktimizi de değerlendirmiş olma adına. Şimdi biyoenerji arkadaşlar e, vücudumuzdaki kan dolaşımının daha hızlı e, olmasını sağlar. İnsan vücudu biliyorsunuz bir saat gibidir. Bu saatin e, e, en ufak çarkları, çakralar da denebilir ona. O çarklar döndükçe enerjiyi e, diğer e, çalışan organlarına e, iletir saat ve saat tıkır tıkır çalıştıkça da saat doğruyu gösterir. Şimdi bizler e, bizler de bir saat gibiyiz. İçimizdeki çakralar dıştan gelen enerjiyi o enerjinin e, frekansına uygun olarak o çarkların büyüklüğü çok büyük de olabilir, ufak da olabilir. Saatin içine de bu böyledir.
E, büyük ve ufak e, çarklar e, döndükçe o enerjinin iletimi e, sağlanır ve e, biz doğru saati istediğimiz anda her an görmüş olabiliriz. Şimdi insan da böyle çakraları içinde düzgün çalışıyorsa, çakralar e, uy- uyumlu bir şekilde e, bir nizam, bir intizam içerisinde, düzen içinde ka- karaciğerinden tutun bütün organlar, kalp, beyin, göz, e, böbrekler, bunların her birisi ayrı ayrı e, çalıştığı zaman e, mesela üçüncü göz, e, pineal adamız bizim, epifiz bezi dediğimiz e, yer. Hormon üretimi düzgün çalışmıyorsa, kireçlenmişse o insan yaratıcı e, özellikleri erozyona uğramış olur. Yaratıcı özelliklerini kaybetmiş olur. E, biraz, yani biraz yürüyen e, ölü gibi, yaşayan ölü gibidir, zombi gibidir aslında. E, şimdi saatte de öyle. Bakın saat durduğu zaman günde iki defa doğruyu gösteriyor. Günde iki defa. Peki yılda kaç defa doğruyu gösterir bir saat? yedi yüz otuz defa doğruyu gösterir. Siz o saate bazı yerlerde baktığınız zaman doğru saati görebilirsiniz ve bu saat doğru çalışıyor diye düşünebilirsiniz. Fakat aslında o saat sadece günde iki defa, yılda yedi yüz otuz defa doğruyu gösteren bir şeydir. Şimdi bizler yedi yüz, bizler de hayatımızda yedi yüz otuz defa doğruyu gösteren aslında ama durmuş saatler olabiliriz. Bizim biyoenerjimiz çalışmıyor, içimizdeki enerjiler akmıyor olabilir. Bakın bir insanı dıştan gördüğünüzde katı bir şey gibi görüyorsunuz. Fakat aslında o katı değil. Onun içinde bir nehir var. Onun içinde akan, devamlı devri daim eden bir e, kalp, e, bir, bir e, e, akarsu var. Bu akarsu e, işte kan e, damarlarımızdan kalpte pompalanıyor e, ve beyine geliyor, oksijen taşıyor, besin taşıyor, hormonları taşıyor e, vücutta, değil mi? E, şey hormonlarımızı, bizi mutlu eden, bizi e, titreşimimizi bozan e, hücreleri vücudumuzdan uzaklaşmasını sağlayan hormonları. Şimdi bu biyoenerji arkadaşlar e, e, kan dolaşımının hızlanmasını sağlar. Bir, bağışıklık sisteminin güçlenmesine etki eder. E, yoğun iş temposunda çalışan e, insanlarda ortaya çıkan kronik yorgunlukların giderilmesine fayda verir. E, biyoenerji özellikle metabolizmanın daha hızlı olarak çalışmasını sağlar. Hem ruhsal hem de zihinsel durumun düzenlemesine, düzen, e, düzelmesine katkıda bulunur. Biyoenerji vücutta meydana gelen bütün ağrılara e, azaltıcı ve dindirici etkilerde bulunur. E, sabredebilmeyi sağlar. Biyoenerji vücudun dengesinin sağlanmasına katkıda bulunur. E, pek çok rahatsızlığın tedavisinin yanında biyoenerji tamamlayıcı bir onarım sağlar.
Vücutta bozulan fonksiyonların yeniden düzenlenmesine katkıda bulunur. Biyoenerji modern tıp alanına destekleyici, yani e, bir e, tedavi edici değildir aslında. Biraz koruyucu e, bir e, koruyucu şifa yöntemi olarak düşünmemiz gerekir biyoenerjiyi. E, biyoenerjiyi bir, bir hastalıkların tedavisi gibi düşünmemeliyiz. Evet. E, yani modern tıbbı destekleyici olaraktan düşünmeliyiz. Şimdi e, bu biyoenerji kişideki denge durumunu, bakın e, kişideki denge durumu nedir? E, e, mizaçlar vardır. Ahlat-ı erba. Ahlat-ı erba mizaçları soğuk, sıcak, ıslak ve kurudur. E, bir çocuk yedi yaşındayken ya da üç yaşındayken ya da doğduğunda artık neyse sarışındır. O çocuk yirmi yaşına gelir tamamen esmer olur ya da çocukken esmerdir, sarışın olur. E, yediğimiz besinler, bulunduğumuz e, hava şartları, iklim bizim e, mizacımızı, yani mizaç dengededir esasen. Bu mizacımızı zaman içerisinde değiştirir arkadaşlar. Zaman içerisinde mizacımız değişirse ne olur? E, biz e, yüzümüz bu e, toprak yüzüne çevrilmeye başlanır. İşte kavruk bir şey, mesela toprak mizacına yatkın e, olursa ya da ateş mizacına yakın olursa kırmızılaşır vücut. Mesela vücut rengi, ten rengi, kızıl, saçları e, kırmızı olan, e, kızıl olan insanlar gibi düşünebilirsiniz. E, ya da yüzü beyazdır ya da saçları da beyaza yakın sarıdır. O, e, onda ne etkindir? Hava şeyi etkindir. Yani soğuk mizaç e, etkindir. Bunun gibi. Şimdi bu enerjileri de biyoenerji aslında bunları da dengeye kavuşturmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi çakralar e, dediğimiz yedi tane çakramız var bizim temel çakralar, ana çakralar, bir de tali çakralar var. Bunlar dokuz bine kadar olduğu e, düşün, yani o dokuz bine kadar olduğunu söyleyenler var tali çakraların. Kılcal damarlara kadar. Mesela omuz başında bir şey var diyelim ki ya da yüzünüzde hani e, böyle tatlı bir gamze olur çocukların işte e, o gamzeler bile aslında çakralardır. Orada da ufak e, enerji şeyleri vardır. Dıştan gelen büyük enerjileri, e, dıştan gelen e, şeyleri sönümlendirip vücuda pozitif enerjileri katkıda bulunmasını sağlamak içindir. Şimdi e, evet, bedenimizin üzerinde çakralar adı verilen enerji merkezleri vardır. Çakra Sanskritçe, yani Sanskritçe nedir? Budistlerin eski Hint din, dinlerinin ata dinlerine Sanskritçe deniyor. Hala da oradan kelimeler vardır. Çakra e, mesela onlardan bir tanesidir. Birçok eski metinde ya da kutsal kitapta yer alan değişik isimlerle anlatılır. Sözlük anlamı olarak baktığımızda tekerlek veya çark anlamına gelir. <clears throat> Bu da <clears throat> enerjinin spiral dönüşümünü e, izah etmektedir.
Tekerlek hayatın döngüsel durumlarını da anlatır. Ee, hani yuvarlanıp gidiyoruz denir ya, e, amiyane tabirle halk arasında. Hayat nasıl geçiyor? Yuvarlanıp gidiyoruz diyor. Aslında bizler bir e, evrenin içerisinde yuvarlanıp giden e, canlılarız. Şimdi içimizde de tabii yuvarlanıp giden çakralarımız, e, tekerleklerimiz var. Şimdi e, bu çakraların olduğu yerlerde aslında e, boşluklar vardır, delikler vardır. O çakralar oraya yerleşir ve o çakralar döndükçe etraflarındaki o enerjiyi, o e, düzeni, disiplini e, sağlamış olur. Her çakra farklı frekanstaki bir enerjinin giriş kapısıdır. Farklı rengi vardır, farklı frekansı vardır, farklı rakamı ve enerjisi vardır. Şimdi e, bu kapılardan birinde tıkanma olduğunda, mesela diyelim ki atıyorum organları düşünün. Karaciğerinizde bir sıkıntı varsa diğer organlar da rahatsız olur. Böbreğinizde bir sıkıntı varsa diğer organlar da rahatsız olur. E, bunun gibi işte problemler de bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Şimdi e, çakralar düzgün çalışmadığı zaman beden sağlığını, moral motivasyonunu korumakta zorlanmaya başlıyor. Yaşam enerjisi çakra yolu ile bedende dolaşım sağlar. Çakralar birçok insanda minimal düzeyde çalışır. Ee, e, vücudumuzdaki ana merkezleri kontrol eden çakralar yedi tane temel olaraktan e, en çok bilinenleri yedi tanedir. sekiz tane, sekizinci de var, dokuzuncu da var, onuncu da var. E, fakat en çok e, bilinen ve bunların önemli olduğu düşünülen yedi tane çakra vardır. Mesela göz de aslında bir çakradır. Gözlerimiz. Oradaki enerji e, dönüşümü ama mesela görme engellilerin yaşamsal fonksiyonları değişmiyor mesela. Yaşamsal fonksiyonları değişmiyor. Çünkü neden? Ana çakra değil. Evet. <clears throat> Şimdi bu yedi çakra nelerdir? Kök çakra, pelvis çakra, karın çakra, göğüs çakra, boğaz çakra, alın çakra ve tepe çakra. Alın çakramız dediğimiz üçüncü gözün olduğu yer. Evet arkadaşlar, şimdi kök çakrayla başlıyoruz. Kök çakrada e, omuriliğin aşağısında kuyruk sokumunun ortasında yer alır. Rengi kırmızıdır. E, bu çakrada e, fiziksel olarak e, kök olarak kök çakranın temel ilkesi e, var olma ilkesidir. E, e, fiziksel olarak varlık ilkesidir. E, Kundalini enerjisi, meşhur Kundalini enerjisi bu çakrada bulunur. Kundalini enerjisinin açılması bu çakranın açılmasına bağlıdır. Yaşamsal sisteminde temelini Kundalini e, çakrası oluşturur. Yani kök çakranın içerisindeki Kundalini çakrası.
Şimdi e, bu çakra bloke olduğunda e, maddi endişeler, e, çabuk sinirlenme, bencil ve kronik e, ağrılar, e, fiziksel olarak dolaşım sorunları, e, kansızlık, kabızlık, bel, kalça, diz, e, bacak ağrıları, jinekolojik sorunlar e, oluşabilir. O, obezite, e, kabızlık, e, ishal, bu tarz sorunlar oluşabilir. E, vücutta şey biriktirme, e, kaygı, stres, e, panik, öfke, e, korkular, e, buna benzer e, psikolojik sorunlar da burada oluşur. Ölüm, terk edilme, küçük düşürülme, aşağılanma, alay edilme duyguları, istismar edildiğini düşünme, sömürüldüğünü düşünme duyguları, kendine özgüvensizlik gibi duygular burada oluşur arkadaşlar. Bunları açabilmemiz için kök çakrasını açmamız gerekiyor. Kök çakrasının rengi kırmızıdır arkadaşlar. İkinci olarak pelvis çakrası, sakral çakra. Turuncudur buranın rengi. Buranın rengi, e, e, buranın e, yeri e, kök çakranın üç parmak üzerinde göbek deliğinin altı e, diyebiliriz buraya. Göbek deliğinin e, hemen altı. E, şimdi bu çakra bloke olursa eğer yaratıcılık göstermede, ekonomik sorunlar yaşamada, kas kramplarında, e, işte e, prostat, rahim, yumurtalıklarla ilgili sorunlar, e, bir takım erkek ve kadın hormonlarının üretimiyle alakalı sorunlar olabilir. Evet, hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş arkadaşlar da e, geliyor. Bunu kaydediyorum arkadaşlar, bu sohbeti. Yani bu sohbeti e, canlı yapıyoruz ama YouTube üzerinden e, tekrar e, yani kaydedip yarın herhalde ya da ne zaman yüklenirse o zaman dinlenebilecektir diye düşünüyorum. Evet, e, burayı o yüzden e, pel, pelvis çakrasını bu, bu, o yüzden açmak gerekir. Yani buranın da blok olmaması e, gerekir. E, biyoenerji yöntemleriyle bunlar açılabilir tabii ki. Üçüncü yöntemimiz karın çakrası. Karın çakrası arkadaşlar e, göbek deliğimizin iki üç parmak üzerinde yer alır. E, bu bölgeye mide çakrası da e, denebilir. Buranın rengi sarıdır arkadaşlar. Tabii bunların taş olarak e, karşılıkları da, yani şifalı taşlar olarak karşılıkları da mevcut. E, onları e, Çiğdem Hocam e, çok iyi e, biliyor e, Çiğdem Hocam. Çiğdem Hocam'la beraber bir e, şey yaptığımızda taşların uzmanı o olduğu için onunla beraber anlatmamız daha isabetli olur diye düşünüyorum. E, şimdi Evet, düşüncelerin e, bu e, karın çakrası düşüncelerin beden üzerinde etkisi ile ilgili bir merkezdir. E, bu çakra yönetme yetenekleriyle ilişkili, e, aslında bütün çakraların da biraz ortasında yer alıyor. E, yani merkeze yakın yer aldığı için e, bu, bu merkez diğer çakralar açısından daha fazla önemli, önem e, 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 kazanıyor. Buradaki sorunlar ülser, gastrit, e, hazımsızlık, sindirim sistemi problemleri, e, dalak, pankreas, safra kesesi, karaciğer gibi fiziksel sorunlar e, yaşanabilir burada karın çakrasındaki sorunlarda. E, göğüs çakrasına geldik. Kalp çakrası diğer ismiyle. E, kalp çakrası e, kalp yani göğüste e, bildiğimiz e, rengi e, yeşil, e, e, bazen pembe olaraktan da gösterildiği olabiliyor. E, bu çakranın da bloke olduğu zaman e, sevgi problemleri olur. Sevgide e, menfaat bekleme e, durumları oluşabilir. E, sevgiyi bir e, beklenti karşılığında koşullu alır ve koşullu verir. Karşılıksız e, sevgiyi bilmez. Her şeyi maddiyattan e, olduğunu düşünür. E, bunu anlıyorsunuz. E, yani e, kalp e, şeyi. E, fiziksel olarak da e, bir takım işte e, hastalıklar, tüberküloz, e, e, göğüsle alakalı hastalıklar, zatürre, bronşit, e, nefes darlığı, öksürük e, gibi, e, akciğer hastalıkları gibi e, rahatsızlıklar olabilir. Yorgunluk, uykusuzluk, halsizlik e, gibi ya da panaro, e, paranoya gibi işte kaygılar, bir takım kaygılar gibi buradan kaynaklanabilir. Beşinci olarak boğaz çakramız e, geldi arkadaşlar. Boğaz çakramızda e, tıkanıklık olursa, e, buranın rengi mavidir, e, onu da söyleyelim önce. Bu tıkanıklıklar olursa arkadaşlar boğaz çakrasında e, insan e, bazı şeyleri söyleyemez. Mesela Yahudiler ağlama duvarında kendilerini anlatırlar. Hristiyanlar işte e, günah çıkarma yaparlar rahibin, pederin e, odasında. E, onlara görünmeden arada bir perde vardır. <coughs> Boğaz çakrasının açık olması halinde kişi kendiyle barışıktır, özgüveni yüksektir, moral motivasyonu iyidir, kendini ifade edebiliyordur, kendine özgüveni yüksektir. Buradaki blokajlarda kişide tıkanıklık olur, kişi e, e, asosyal olabilir, e, bazı sorunlar olabilir, sosyalleşmediği için e, bir takım iletişim sorunları yaşayabilir. E, Duygu, düşünce ve iletişimlerimizin e, sorumlusu boğaz çakramızdır arkadaşlar. Evet, e, burada ifade edemeyen, e, sağlıklı bir şekilde e, bu boğaz çakrasını çalıştıramayan kişilerde e, bir takım e, yalan hastalıkları, yalan söyleme ya da e, algılarının bozulması gibi sorunlar da olabilir. Kolay e, ikna olma, kolay kandırılma, bunlar da boğaz çakrası ile ilgili arkadaşlar. Evet, e, fiziksel hastalıklara bakalım. Tiroid hastalığı mesela, işte boğazla alakalı hastalıklar, e, başka aşırı nazik olma hali, e, gerektiği yerde hayır diyememe hali, hep içine atma hali hep boğaz çakrasından sebeplidir. Boğaz çakrası da yine vücudumuz için çok önemli merkez bir çakradır arkadaşlar. Evet. Alın çakrası üçüncü göz. Evet, burasının e, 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 rengi lacivert, e, turkuaz mavi e, diyebiliriz. E, evet, hafızanın merkezi, yaratıcılığın merkezi, yaşadığımız şey, kayıtların e, tümü limbik sistem buraya bağlı. E, epifiz bezi buraya bağlı, hormon üretimi buraya bağlı, e, insanın refleks merkezi burası. E, bu çakra bloke olduğunda kişi sezgi gücünü, e, ferasetini, e, muhakeme e, gücünü kullanamaz. E, disiplinden, başarıdan, e, iş yapmaktan korkar, tembellik hasıl olur. E, pek çok işin içinden çıkamaz, seçim yapamaz, seçimlerinde zorlanır. E, bu merkezi e, zin e, bloka olması e, konsantrasyon eksikliklerine sebep olabilir. Öğrenmede zorluk ve e, öğrenme bozuklukları, unutkanlık e, ve e, bir takım kadın hastalıklarının da sebebi ya da erkek hastalıkları da e, sebebi e, burasıdır. Evet, son olarak tepe çakraya geldik. Tepe çakranın diğer ismi taş, taç çakradır. Ee, bu bebeklerin bıngıldak dediğimiz yer burası. Aslında buranın biraz daha üstü de oluyor. Ee, bu çakra bloku olduğunda e, kişiler kendilerini boşlukta hisseder. E, amaçsızdır. E, e, yaşam hedeflerini kaybetmiştir. Yaşama umutlarını, sevgilerini, hani bazı sebeplerden dolayı olmayabilir bu. Yani işte şuyum yok, buyum yok. Belki adamda ya da kadında her şey vardır ya da gençte. E, o her şey olsa bile bu, o, bu çakra çalışmadığı zaman bir anlam ifade etmiyor olabilir. E, burasını, burasının o e, çalıştırılma e, şekli sessizliktir. E, bura, burasının rengi mordur. Yaratıcı, e, yüksek yaratıcılık merkezidir. <clears throat> Burası E, topraktan gelen, e, direkt topraktan gelen besinler e, buranın açılmasını sağlar. Bunları ayrıntılı bir şekilde çalışmalarını yapacağız arkadaşlar. Bu e, giriş e, kısmı. E, çakralarımızın hepsinin açık olması gerekiyor. Kapalı çakra olduğu zaman <clears throat> e, kapalı, kapalı çakra olduğu zaman vücudumuzda çeşitli hastalıklar oluyor öğrendik. Yaşam gayesinde bozukluklar oluyor öğrendik. Çakraları dengelemek, açmak için e, müzik dinlemek, sağlıklı beslenmek, e, olumsuz düşüncelerden, olumsuz kaygılardan, frekanslardan uzak durmak, e, ses titreşimi, renkler, taşlar, taşlar e, taşıyabiliriz arkadaşlar vücudumuzda, parmaklarımızda yüzüklerle, bilekliklerle mesela bakın bu, bu şekilde bileklik mesela. Bir tanesi sitrin, e, diğeri de e, şey taşı, hmm, e, um, ismini e, şimdi bakıp öğrenip e, söyleyeyim, unuttum. E, bu taşlar e, insanın e, e, kan dolaşımını, e, vücut e, sistemini dengeleyen, düzenleyen e, e, taşlar arkadaşlar. Evet, şimdi başka e, anlatacağımız e, bir şey var mıdır? E, renkleri bir daha söyleyelim. Kök çakra e, kırmızı renk, pe, e, pelvis çakra turuncu, karın çakra sarı, göğüs çakramız, kalp çakramız e, yeşil ve pembe, boğaz çakramız mavi, alın çakramız e, lacivert diyebiliriz. Tepe çakramız mor ve bunların hepsi de bize beyaz olaraktan e, gösteriyor. Bunları aşmak için nefes yöntemleri kullanabiliriz, meditasyon teknikleri kullanabiliriz. E, pek çok yöntem var. Meditasyonda nefesi azaltarak üç nefese, ilk başlarda beş nefes, dört nefes, üç nefese kadar indirip meditasyonla bunları sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, bunun dışında anlatacağım benim e, şimdilik bu kadar diyelim. Başka bir şey e, şu an aklıma gelmiyor birinci bölüm olarak. E, şöyle bir kısaca e, sizlere bir ofis turu yaptırarak e, bu YouTube canlı yayınını burada bitireyim arkadaşlar. Evet, e, ofisimiz şu şekilde. Şöyle gösterelim. Burada bir toplantı odamız var. Şöyle toplantı odamız. Evet. İlerleyelim. Burada ofisin aldığı başarıların e, sergilendiği bir e, mini müze kısmı. E, kupalar, plaketler. İşte burada da yine aynı şekilde ofisimizin e, misafir karşılama odası, sekreterya. E, burada çaylarımız, kahvelerimiz.
Evet, burası eğitim salonumuza gidiyoruz arkadaşlar. Eğitim salonumuz şu şekilde. Şöyle. Evet, ofisimizdeki arkadaşlarımız ve onların başarıları. Evet, yaklaşık seksene yakın e, gayrimenkul danışmanı burada çalışıyor arkadaşlar. seksene yakın gayrimenkul danışmanı ve e, müthiş bir başarı. Türkiye'nin en e, büyük e, ofislerinden bir tanesi burası arkadaşlar. Şey anlamda, hem kazanç anlamında hem çalışma anlamında, performans ve ciro anlamında e, çok üst düzeyde bir e, ofis. Evet, yayınımızı burada bitirdik. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. E, hepinize iyi günler, iyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Teşekkürler.